Herkese merhaba arkadaşlar. Kod Sende kanalına hoş geldiniz. E, tablomdan sadece ürünleri bir stok e, alanı ekledim arkadaşlar. Buraya stoğu ekledim. Şurada yok. Hop, hemen şuradan tekrardan yeni ürünler tablomu açacağım. Bir refresh çekeyim. Tazelemedim çünkü. Şuraya ürünlere sağ tık yapıyorum. E, tablomu açayım direkt. Hayır hayır hayır. E, içine girmeye girdik pardon. Design'ına giriyorum. Stok geldim. Stoktan sonra diyagrama gittim. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Diyagrama sağ tık yapıp refresh yaptığınız zaman eklediğiniz satır sütun buraya geliyor arkadaşlar. Ne eklerseniz buraya otomatik olarak düşüyor. Tazeleme yapmanız yeterli oluyor. E, tabloların içine beraber dolduralım diye şurayı kapatayım. Diyagramda kaydetme uyarısı verebilir belki. O zaman kaydeder çıkarsınız. C T R L S yapmanıza yeterli olur. Refresh çekiyorum. Ee, sonra da onu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi gelin tabloları yavaş yavaş dolduralım. İlk olarak kategoriler tablomla başlıyorum. Edit Top iki yüz rows diyorum. Buraya giriş sağlayacağım. Bir de nereyi gerçi neyse girdikçe yapalım. Şimdi ilk olarak ne satacağız onu girelim arkadaşlar. Mesela üst giyim diyorum ben. Kategori adıma. Burada şey Türkçe karakter kullanabilirsiniz. Üst giyim. Kategori adlarını girerken. Üst giyim diyorum. Aa, neden böyle? Üst giyim. Alt giyim. Sezonluk üst giyim, alt giyim. Hatta üst giyim, alt giyim şeklinde yapmayalım. Giyim yapalım. Birazcık fazla yere stabil şey yapsın. Burayı da mesela ne yapalım? Teknolojik ürünler. Giyim, teknolojik ürünler, mutfak yardımcıları diyelim. Hmm, düşüneyim başka ne olabilir? Hmm, teknoloji diyelim bir de. Ay yok, teknoloji dedik. Mutfak yardımcıları dedik. Giyim dedik. Çeyizlik diyorum. Çeyizlik ürünler diyorum. Ya dört tane satır yeterli olacak diye diyorum. C T R L S diyorum. Kaydımı gerçekleştiriyorum. Şimdi bu burada açık kalacak arkadaşlar. Ürünler kısmına gidip girerken kategori I D'yi karıştırmamak amacıyla. Çünkü onu diğer kısımda kullanacağım. Şimdi ürünlere geliyorum. Sağ tık yapıyorum. Edit Top iki yüz rows diyeceğim arkadaşlar. E, ürün I D, ürün adı, ürün kategori, fiyat ve stok. Şu ürün kategoriye bir giriş yapalım arkadaşlar. Birden iki tane şu ah yirmi iki yok. Tabii ki de bağlantılı tabloda arkadaşlar olmayan şeye giremezsiniz. iki diyecektim de. Şimdi o bana bir zorluk yaşatacak, anlatamam yani. Sil. Hı, tamam. Aa, şimdi tablomun için temizlemem gerekecek. Hata aldığım zaman arkadaşlar sayacak. Ben ve şu ürünleri komple için aslında bunu bence beraber temizleyelim. Tam o kısımda dersi durdurdum. Temizleyip gelecektim ama bunu bence beraber temizlememiz daha iyi olur. Arkadaşlar şu an bu arada ürün I D'm düzelmeyecek. Yani ürün I D'm bu şekilde ilerleme sağlayacak. Diğer kısımlar null gözükebilir. Zaten için komple temizleyeceğim. Veri girişi yapmama gerek yok. Yeni bir sayfa açıyorum arkadaşlar buraya. Truncate komutunu gelin beraber kullanalım. Truncate diyorum. Truncate table. Direkt ben tablonun içini boşaltacağım arkadaşlar. T B L ürünler olan tablomun içine.
Şurada neyi kullandığınızı gösteriyor. T B L ürünler diyorum. T B L ürünler dedikten sonra arkadaşlar execute ediyorum. Çalıştırma işlemi gerçekleştiriyorum. Benim için hata verdi. Gelin şuraya refresh çekelim. Kontrol edelim. Tables'a direkt refresh çekiyorum. T B L ürünler tablomu bulamadı yoksa? T B L ürünler. Bağlantılı olduğu için yapmamış olabilir arkadaşlar. Bağlantı tablonun içini boşaltmak da çok sıkıntı. Şimdi gideceğiz, içini boşaltacağız arkadaşlar bunun. Bağlantısını bozacağız. Diyagramını falan bozacağız. Gelin bu kısmı komple baştan yapalım. Şurayı. Şimdi ilk önce arkadaşlar bağlantısını bozuyorum. Database diyagrama gidiyorum. Bu ders biraz uzun olacak. Ya bununla bu, bu kısımda bir sıkıntı yaşamıyorsanız sorun yok arkadaşlar da ben şöyle almışken temelinden girelim diye. Diyagramı direkt sağ tık yapıp sileceğim arkadaşlar. Evet. Belki tekrar bağlantısını göstermem bu arada. Ya da onu da göstereyim. Ben göstermişim. Uzadıkça uzasın ders. Neyse, şimdi database diyagramı sildim arkadaşlar. Bu diyagramı kapatıyorum. Şu an database diyagramım boşaldı. Şurada bir sayfam vardı arkadaşlar. Bakayım burada hala duruyor mu? Şimdi tekrardan çalıştırma işlemi gerçekleştiriyorum. Yine hata aldım. E tamam. Bağlantısını bozduk. Niye böyle bir hata aldık? Refresh'ini çekelim bir. Ta ki beraber bu hatayı çözene kadar arkadaşlar devam edeceğiz. Bağlantımı bozduktan sonra niye böyle bir hata aldım anlayamadım. Bir kontrol edip geliyorum. Şey yapacağım da burada beraber ilerleyelim diye şey yapacağım. Şu edit top in rows. Oh, hayır hayır hayır. Tablonun dizaynına gideceğim arkadaşlar. Daha daha temel bir şeye gitme kararı aldım. Şu primary key'ini de bozacağım tablonun. Evet. Bağlantılarını da bozmuş oldum bu şekilde. Is identity'si de tekrardan hop şunu da no'ya düşsün arkadaşlar tekrardan. C T R L S yapacağım. Uzun zamandır truncate yapmıyordum. Şu an beraber deneyeceğiz, göreceğiz. Bakalım içi boşalacak mı, boşalmayacak mı? Hiçbir kısımda kırpmayı, kesmeyi düşünmüyorum. Şuraya gidiyorum. Burayla benim hiçbir alakam yok. Şurayı kapatalım. Şurayı. Ürün nerede? Burayı da kapatıyorum. Kaydettik mi ama? Neyse. C T neyse. Execute yapalım. Evet. Şu an çalıştı. Yani primary key ile is identity'ni kapatmak gerekiyormuş. Dediğim gibi uzun zamandır truncate yapmıyorum. Bir deneme yanılma yapalım dedim. Ee, zaten foreign key'den hatayı verdi. Şimdi gidiyorum T B L ürünlerime gireceğim. Şimdi en en başa tekrardan dönmüş olduk. Edit top iki yüz rows diyeceğim arkadaşlar. Şu an buram komple boş geldi ama bağlantılarım yok arkadaşlar. Gelin ilk önce bağlantımı tekrardan oluşturalım. New Database Diagrams diyorum. Hepsini tekrardan ekliyorum.
Uzun bir süreç. Yani siz bu kısmı istemiyorsunuz arkadaşlar. Sadece ürün giriş yapacağım burada. Sadece bu kısımları da yer aldırmak istiyorum. Çünkü e, iç nasıl temizlenir? İşte ben her şeye girdim. I D'de sıkıntı çekiyorum. Bu arada hop, benim için bir bağlantılı bir şeyler bağlantılı geldi. Bakayım ne ne bağlantılıymış. Şuna bakıyorum arkadaşlar. Aa, bir orada bir dakika. T B L ürünlerin hemen yapmam gereken iş neyi arkadaşlar? İşte burada design'a bir gidelim. Ürün I D'mi sağ tık yapıp set primary key yapıp otomatik artan yapmak arkadaşlar en önemli kısım. Bu kısımları sakın atlamayın yapmışken. C T R L S diyorum. Kaydet bakalım. Hazırda diyagramı da bir güncellemeyi öğrenmiş oluruz. Şurayı bir refresh çekeceğim. Ya C T R L S yapmam gerekiyor. Çünkü diyagramı kaydetmem gerekiyor. Tamam, benim için T B L ürünlerde yoktu galiba. Tamam, orayı da şimdi getirdi. Ney neyden besleniyor tam bilmiyorum ama sileceğim arkadaşlar. Çok da ha, yok, gel şu an göster, tamam. Şuna bir tıklayalım. Şurada şunu da görelim. E, bunu bir detaylı gördüğüm bir kısım vardı. Şuraya bir Neyse, her şeyi sileyim. Properties kısmından gerçi görmüyorum. Gelip Properties kısmından bir bakayım. Hayır hayır, silme, vazgeçtim. Belki de benim kullanacağım bir şeydir. Update. Nereden baktım hatırlamıyorum ya. Neyse, silelim de bir. Yes diyelim. Çok önemli değil arkadaşlar. Bağlantı, bağlantı sildiğiniz zaman bunu tekrardan kendiniz yapabilirsiniz. Çok da karışık bir şey değil nasıl olsa. Sadece alıp bırakacaksınız. Şimdi burada evet uyarılarını da yapıyorum. Ne neyden beslenecek tekrardan bakıyorum. Çekiyorum. üç bağlantım vardı diye hatırlıyorum. Şunları bir büyüteyim. Hepsini görmek istiyorum. Şuradan şöyle giriyorum. Şuradan şunu açıyorum. Aa, çok açtım, çok açtım, çok açtım. Şimdi de şunu. Şimdi arkadaşlar müşteri I D. Şurada bir müşterim var. Yani şunu tutup müşteri I D buradan çekilecek. Müşterim olacak yani. Şunu ok diyorum. Hemen şurayı da ok diyorum. Şimdi şuraya gideceğim. Ee, neyi çekiyorduk? Kategori I D'm vardı. Şuradaki bir yerde kategorim vardı sanki. Oradan çekiyordum. Ürün kategori, evet. Şurada şunu gördüm. Şunu da kategori I D'ye attım. Okey dedim. Ürünlerden bağlama yapıyorduk galiba. Bakayım başka nereden bir bağlamam vardı. Şurada da müşteri müşteri I D'ye bağlandı. Ürün adım var. Eh, ürün ürün adı. Yok ya. Hemen bağlantılarımı da kontrol ettim. Ürün de burada. Ürün I D'ye bağlayacağım arkadaşlar. üç bağlantım vardı. Şu an tekrardan üç bağlantım oldu. Normalden biraz daha uzattığım bir ders oldu. Sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi ben oraya truncate kendim de yapardım. Kendim de bulurdum. İşte kendimdeki eksiği ama önemli olan bu temizlemeleri ben yaparken sizin de benimle eşdeğer bir şekilde bu temizlemeleri yapabiliyor olmanız. Şimdi bu diyagramı tekrardan kaydedeceğim. C T R L S diyorum. Diyagram sıfır uyarısını, şey diyagram sıfır ismini görmem gerekiyor.
Refresh çekelim ve niye gelmedin aşağıya? Bakın, aynen. Diyagram sıfırım geldi. Şimdi burayı kapatabilirim arkadaşlar. Bir hepsini kapatayım mı ya ben? En iyisi truncate muncate hala duruyor. Zaten şey yapmayacak arkadaşlar. Şuraya no diyebilirsiniz. Artık truncate'im çalışmayacak. Çünkü tekrardan primary key'imi falan verdim. Kategorilerim tamam. Sen bu şekilde kalabilirsin. E, kategorilerim açık duracak. Kategorilerden sonra giriş yapacağım yer ürünlerde. Ürünlere. Şunun altına kapatalım. Gereksiz bir şey açık kalmasın. Ürünlere giriyorum. Sağ tık yapıyorum. Edit Top iki yüz rows diyeceğim. Bilerek şurada şunu açık tuttum arkadaşlar. Çünkü bu kısımdaki verilerime göre bir kullanış gerçekleştiriyorum. İşte tekrardan gel. Vazgeçtim. Gir. Geldim. Ürün kategori. bir. <laughs> Biraz yavaş ilerleyeceğim şimdi. Tekrardan aynı süreci başa almak istemiyorum. Reis. <laughs> Şurası Allah'ım yarabbim. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir C T R L S'ye çekelim mi bir ilk önce? Şu ürünleri kapatalım. Tekrardan açacağım. Edit Top iki yüz rows diyeceğim arkadaşlar. Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, burasının hatası geldiğini gördük. Şimdi e, olabildiğince hatası getirmeye çalışıyorum. Dördüncüm varmış ve çeyizlik ürünler varmış. Şimdi şuraya bir de dört dört giriyorum. En sevdiğim şey şuranın null'da kalması. Hiç sevmiyorum yani. Çok işimi işkillendiren bir şeydir. Özellikle de bağlı tablolarda. Giyimden girdik. Giyim arkadaşlar. Mesela ürün adı ne olsun? Tişört olsun. Alt kısımda pantolon olsun arkadaşlar. Yani hepsini giyime birden atmış olalım. Fiyatı mesela bunun yüz yirmi beş lira olsun. Diğerinin işte pantolonun iki yüz elli lira olsun. Sonra diğer kısım neymiş? Teknolojik ürünler. O zaman telefon olsun. Tablet olsun. Neyse, o fiyatlarına gelelim ya. Bakıyorum şimdi. Üçüncü kısım mutfak yardımcıları dedik. Robot olsun. Ne, ne, ne deniyor ya? Mutfak robotları. Biz kaşık seti diyelim ya. Kaşık seti. Robot yazacağım. Çok ucu açık. Kaşık seti yazalım. Bir de tencere seti yazalım. Pek mutfağın yardımcısı gibi olmadı ama neyse. Dördüncü kısma geliyorum. Çeyizlik ürünler. Buzdolabı diyorum. Buzdolabı. Bir de çamaşır. Neden girmiyorsun? Hiç inatlaşmıyorum. Yani tabloyu direkt refresh çekeceğim. Tekrar gideceğim. Yani hiç uğraşmak istemiyorum. Şu an tekrar tüm bağlantılarımı yapmak istemiyorum. En nefret ettiğim şey bir şeyi çok fazla kere tekrarlamak. Edit Top iki yüz rows diyorum. yedi sekiz tamamdır. Çamaşır makinesi diyeceğim. Şöyle uzunca yazmaya gerek yok. Fiyatlarını giriyorum şimdi. Telefonun fiyatına kırk bin diyelim.
Yanlışlıkla bayağı bir bin girmiş olduk. Neyse. dört binde kalsın ya. Ee, tablet üç bin olsun. Kaşık seti bin lira olsun. Yok. Her şey ucuz girdi. Kaşık setine bin lira giriyoruz. beş yüz lira olsun. Tencere seti bin lira olsun. Buzdolabı beş bin lira olsun. Çamaşır makinesi de üç bin beş yüz lira olsun. Bir şey de küsuratlı olsun. Tamam, şimdi stoklarına gireceğim arkadaşlar. Random stoklar gireceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Genelde ekrana hata verdiği zaman arkadaşlar zaten siz şu yandan hani sırasıyla ilerlemez. Kapatıyorum arkadaşlar. Benim için kayıt gerçekleştirdi zaten. Burada ürün, arı, ürün adı ve kategorilerden zaten ilerleme gerçekleştirdim. Bir de müşteri giriş yapalım arkadaşlar. Sağ tık yapıyorum. Edit Top iki yüz rows diyeceğim buna da. Müşteri adı, müşteri soyadı şeklinde. Ben buraların hepsini random gireceğim arkadaşlar. Hiçbir gerçek ismi yansımamaktadır. Rabia, kod sende diyelim. Meltem, Rüzgar diyelim. Dilara, kapı diyelim. Birkaç tane müşterim olsun yani arkadaşlar. Çağla, hmm, ama soy isimler olmasına gerek yok. İsimler birazcık gerçek isimleri çağdaştırsın yeter arkadaşlar. Son isimde giriş yapıyorum. Öykü diyorum. Yani Tok olsun arkadaşlar. Çok da mantıklı dediğim gibi. Yani çok mantıklı bunları ayarlamıyorum. Gerçek ismi kesinlikle yansıtmamaktadır. Aynı zamanda refresh çekiyorum. Girdiğim zaman müşteri tablosuna edit top iki yüz rows dediğiniz zaman arkadaşlar en azından şu an geldi. I D'lerimde bir sıkıntı yok. Ama I D'de bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Yani şöyle arkadaşlar, ama iki numaralı I D'm yok gibi bir şey yok. Sizin o dönüp onu temizlemeniz gerekiyor. Truncate işlemi yapmanız gerekiyor. Tüm bağlantıları sıfırlamanız gerekiyor. Bana kalırsa projeye bağlama yapmadan önce arkadaşlar tablonuzun tüm yapısını oturtmuş olun. Yani ay bağladım sonra düzeltirim. Hayır arkadaşlar, tablonuzu komple dursun ve geliştirebildiğiniz kadar geliştirin. Sonra tekrardan M V C ya da bağladığınız kısma geçin. S Q L bu yüzden önemli. Yani S Q L ben çok, bu yüzden çok fazla önem veriyorum. Hani ne kadar bilmeniz gerekiyor kısmına da arkadaşlar. Kullanacağınız kadar bilmeniz gerekiyor. Yani kullandıkça zaten S Q L herhangi bir dili de, herhangi bir projeyi de, bir programı da arkadaşlar. Sadece bilgisayar olarak düşünmeyin bu. Hayatınızın her anında. Bir şeyi o an için işinize yarayacak kadar bilin. Sonrasında zaten üstüne kata kata ilerlersiniz. Bir anda hepsini bilmenize gerek yok. Kullanacağım kadarını biliyorum. Kullanınca da ilerletiyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada veri girişlerini sağladık. Bir de neyi öğrenmiş olduk? Truncate kısmını öğrenmiş olduk. Bu kısmı kısaca tekrarlamış olduk. Bir arkadaşımız sormuş aslında buraya kesmemin en önemli sebebi buydu. İşte bu truncate işlemlerinde biraz sıkıntı alıyormuş, hata alıyormuş. Sebebi de bu arkadaşlar. Yani kimi yapar, kim yapamaz. Takılmamız çok normal. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.